Coliseum Fitness Time devam ediyor. Hocam yalnız biraz önce çok kötü anons ettiniz, biliyorsunuz değil mi? Söylemedim ama.
Öyle mi?
<laughs> Arkanızdan konuşmuş gibi olmayayım diye yani yüzünüze söyledim. <laughs> Şimdi ben kötü yaparmışım. <laughs> Alayım ben de eyvah. Evet, bugün topla ders yapmıştık. Şimdi topla devam edelim. Evde yapabilecekler ama sandalyede de oturabilirler mi hocam?
Sandalyede otururlar ama sandalyelerin altını dengesizleştirmeleri lazım.
Evet, ben böyle toplaması bunu sandalyenin üzerinde de yapabilirsiniz.
<laughs>
Topla yapılması nedeni birazcık da dengemiz açısından. Peki neler yapacağım? Size veriyorum mikrofonu.
Şimdi topun üzerine oturuyoruz. Tabii burada tamamen oturmamız lazım. Karın kaslarını sıkıyoruz bir şekilde.
Karnı içe çekiyorsunuz çaktırmadan.
Evet. Vücut dik oluyor. Evet. Şimdi 3 tane egzersiz yapacağız. Kol egzersizi.
Evet. Tamam.
Evet. Kolları hafif şöyle kırıyoruz. Şu tarafa doğru. Evet. Şimdi yavaş yavaş yukarı. Evet. İndiriyoruz.
Şimdi dirsekleri oynatacağım. Ondan sonra.
Evet. Şimdi dirsek vücuda yapışmış bir şekilde devam ediyor. Çok hızlı yapmamıza gerek yok. Yukarıda nefes veriyoruz. Aşağıda nefes alıyoruz. Bunu yaklaşık 15-20 tekrar halinde yapacağız. 3 set yeterli olacaktır. Evet, arada yumruk çıkarıyoruz. Şimdi dış kısmı çalıştırmak için şu şekilde çevirip tekrar hammer pozisyonu dediğimiz, evet, o pozisyonda, evet doğru, bu şekilde çalışıyoruz. Normalde kolları aşağı indirip de yapabiliriz ama böyle zorlaştırdığımız zaman karın, evet, o şekilde de yapabiliriz. Ama diğer şekilde yapmak karın kaslarını devreye sokuyor. Dengeyi çalıştırıyoruz. Bunu evet
Böyle.
arada yer de değiştirebiliriz. Aşağıda 5, yukarıda 5 şeklinde yapabiliriz. Bunu yine 15-20 tekrarlı 3 set şeklinde yapabiliriz. Diğer hareketimiz avuç içleri. Evet, bu şekilde.
Böyle.
Evet.
Çok iyi ders dinliyorum değil mi hocam?
Bravo. Yine bu biraz zor bir harekettir. 10-12 tekrar, 15 tekrara kadar çıkarabiliriz. O zaman baştan alalım. 1, 2, evet, 14 ve 15. Evet, bunların üstüne bir tane de triceps hareketi gösterip günümüzü bitirelim.
Böyle böyle yapıyorsunuz. İkisini birden mi alıyorum?
Evet, eğer hafif gelirse ikisini birden alırız. Eğer ağır gelirse bir tanesini alıp tek başımıza yukarıya kaldırdık.
Evet.
Dirsekleri kırıyoruz aşağıya kadar. Evet, yukarı kaldırıyoruz tamamen. Bu şekilde triceps dediğimiz arka grup kas çalışıyor. Tabii bayanların en sıkıntı çektiği bölgelerden de biridir. Evet, kollar yukarıda dik. Bunu da 15-20 tekrar halinde yaparsak yeterli olacaktır. Bunu 3-4 set yapabiliriz.
Teşekkür ediyoruz. Her hafta olduğu gibi yine evdeki hanımlara, daha doğrusu spora gitmeye vakit bulamayanlara rahatlıkla yapabilecekleri hareketleri gösterdik. Değil mi?
Evet, doğru gösterdik.
Tekrar anons yapar mısınız peki? Bu sefer yani bilim.
Az önce beğenmedim.
<laughs> Şimdi beğeneceğim.
Coliseum Fitness Time devam ediyor.